Şimdi festival alanından çıktık. Az önce size anons yapmıştım. Bugün on bir Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi. Barcelona'dayız. Güneş batmaya başladı. Forum A V M'nin üst tarafındayız. Muazzam bir manzara var. Çok geniş bir alandayız. İspanyol müziklerinin sergileneceği bir konser olduğu söylendi. Biletler satılmış, giremedik. Turist olduğumuzu, başka zamanımız yok dedik. Ama kabul etmediler, bilet söylediler. Bilet almak istedik, iki buçuk euroymuş. Kalmadı dediler. on dokuzuncu yüzyıl İspanyol müziğinden örnekler olacakmış. Muazzam bir kalabalık. Herhalde on bin kişi, belki on beş bin kişi vardı, bilemeyeceğim. Biraz sonra şu köprüden karşı alana geçip size de buradan görsel sunmaya çalışırım. Şu an güneş batıyor. Sahilde, Barcelona'da güneşin batışını kaçırmak istemiyorum. Biraz da sizinle birlikte yürüyerek sahile vardıktan sonra, evet, Port Forum yazıyor. Forum limanı herhalde. Rüzgar var tabi. Akdeniz'i görüyorsunuz. Yağmurlu bir hava bekliyor bizi diye önceden meteoroloji haberlerinden bakmıştım. Sanki gerçekten yağmur gelecek ama elimden geldiğince size bu güzelliği sunmaya çalışıyorum. Evet. Çok güzel bir ortam var. Gezmesini bilene diyorlar ya, görmesini bilene. İşte Port Forum. Yani Forum A V M ya da Forum limanı diyebiliriz yani. Evet. İlk defa gördüğüm yerler olduğu için pek fazla detay veremiyorum. Daha öncesinden bir hazırlık yapıp size seslenmek istemiştim. Çok fazla bilgi bulamadım. Zamanım yoktu çünkü, vardır belki. Gördüğünüz gibi bu hurmalar olacak ve yenilecek tabii ki. Harika. Keşke olsa da yeseydim. Olmuş halini biliyorsunuz. Çok lezzetli oluyor. Çok güzel bir nimet. Evet, şimdi şuradan, şurada bir fabrika var. Yüksek bacalar var. Sanki çimento fabrikası desem değil.
Evet, şimdi sizinle denize kavuşuyoruz. Karate karatelaların nasıl duygular yaşadığını anlayabilirsiniz. Kumba. Çok hoş. Bu da çok ince bir kum olmamakla birlikte sanırım vücuda yapışmaz. Denize girer miyiz diye düşünürken hava serin olur ve de zaman kaybetmeyelim diye düşünmüştük. Zaten serinlikten de öte dalgalı. Oo, ne güzel. Oba. Oba. Hop. Denizi özlemişim. Evet, şimdi de kıyıdan Barcelona'ya bir göz atalım. Başlıyoruz. Güneş binalarının ardında şu an. Tam karşınızda festival alanı vardı.